Evet Oğuz gel.
Aa, ellerim ne kadar kirli. Aa, yüzüm de kirli.
Bakayım. Ellerine de bakayım. Evet, çok kirlenmiş.
Aa, bu sular bitti mi?
Ne oldu? Sular mı kesildi?
Evet. Çok pişmanım. Ellerim böyle kaldı.
Yüzün de pipis.
Ben seni uyarmıştım.
Ben seni uyarmıştım. Suyu boşa akıtma demiştim.
Akıttıktan sonra zaten pişman oldum. Bundan sonra iyi ve bilinçli ve tüketici oldum.
Ders oldu bu bana.
Bu bana ders olsun.
Evet.
Bir daha yapmayacağım.
Evet.
Musluğa hiç yapmayacağım.
Evet, el ele tutuşup selam verin bakayım. El ele tutuşun. Selam verin bakayım. Aferin. Alkışlayın arkadaşlarınız. Tamam.
Ay, ellerimi yıkamam gerekiyor.
Evet, hemen koy.